Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizler dışarı çıktık. Esasında dedeyi havaalanına bıraktık. Bugün yolcumuz vardı. E, havaalanına bıraktık. Türkiye'ye gidiyor. Biliyorsunuz, size bahsetmiştim. E, dede yolcu, yolu açık olsun. Şimdi bizler eve doğru geçiş yapıyoruz. Esasında eve gitmiyoruz. Başka bir yere gidiyoruz. Ama size böyle kısa bir video paylaşmak istedim. İnşallah eve geçince de bu videomu sizlerle paylaşacağım.
Wir müssen auf A eins ist Ömer, nicht A sieben.
Çünkü bana çok yorum geliyor arkadaşlar.
Doch A sieben, okay.
Yorumlara da dönemedim.
Bizim evin oradan git.
Yorum şuydu arkadaşlar. Yorumda ben en son videomda tencere
Komm doch durch Hauptbahnhof.
Das sagt bei mir auch.
takımı paylaşmıştım.
Hauptbahnhof'tan gidelim.
Tencere ve tava almıştım. Et tavası, bir de tencere set halinde almıştım. seksen dokuz euroya yedi parça tencere seti aldım. Kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu diğer videomda da söyledim. Reklam değil. Ama aldığım ürünleri sizinle paylaşıyorum. Ve o videoma bana çok yorum geldi. Ve Instagram'a Emine nereden aldın, bana adres atar mısın, kızlarıma alacağım, tencereler güzel gibi sine yorumlar aldım arkadaşlar.
Wir müssen nachher links. Ne, Landtor.
Ee, ben de oraya yazmak yerine, çünkü yorum ya gider ya gitmez, buradan kısa bir video yapmak istedim. Arkadaşlar ben Hamburg'dayım. O tencereleri aldığım dükkan Harburg'da. Adessa. Adessa doğru değil mi bu?
Soll ich bei Hohlof links abbiegen?
Adessa ya. Kafana göre git nasıl gösteriyorsa ya. Hohenlohe kannst du.
Ja, überall drin.
Bakkalın ismi Adessa arkadaşlar. Oradan aldım. Ee, şimdi tam adres, net adres veremiyorum ama e, Harburg Adessa Türk Marketi yazarsanız illaki çıkar.
Yok.
Çıkıyor, İbo da söylüyor.
Hı.
Zaten e, şeyi de var arkadaşlar. Facebook sayfası var.
Instagram hepsi var.
Instagram'ı var. Oralardan arama tuşuna basarak arama motorundan karşınıza çıkar.
Ne oldu?
Oralara bakabilirsiniz. Ve oradaki ürünler bana diğer yorumlar da geldi.
Vorne ist frei.
Biraz bahsedeyim. Hani oranın ürünleri uygun fiyatlı gibi gibi. Çoğu takipçilerim oraya da gidiyormuş, alıyormuş oradan. Bunu da bahsedeyim. Reklam değil, tekrardan söylüyorum ama e, cidden fiyatları uygun, kaliteli, güzel. Bir ablam da şey yazmış bana, Emine oranın sebzesini ben beğenmiyorum diye ama arkadaşlar seçip alacaksınız. Hani ben o gün gittiğimde biberi çok hoşuma gitti. Bir de patates hoşuma gitti. Her zaman oradan soğan alırdım. Normal soğan almadım. Hoşuma gitmedi ama kırmızı soğan aldım. Kırmızı soğanı güzeldi. Yemeklik beyaz soğanı hoşuma gitmemişti.
Ay dışarıda kavga var zannettim. Öyle yani arkadaşlar. Bakkal tekrar söylüyorum, Harburg'da Adesa. Tencereler az vardı, onu söyleyeyim. Belki, belki sayıyla altı yedi karton vardı. Trafikte kaza şey var, kavga var.
Yok.
Doch benim yanımdaki şoför diyor ki ne geç köşeye diyor. <laughs> Köşeyi gösteriyor. Neyse arkadaşlar ben videoya döneyim. Bir dakika konsantre olamadım. Arkadaşlar nerede kaldıydım? Evet unuttum.
Meyve sebzede kaldım. Soğan aldım.
Aynen öyle. Ben kırmızı soğan almıştım. Yemeklik soğan almadım. Yani sebzesini falan seçeceksiniz ama diğer ürünleri cidden güzel, uygun. Tavsiye de ederim. Çayıydı. Gördüğünüz zeytinyağı da uygun aldım ben oradan. Öyle yani arkadaşlar. Güzel bir alışveriş yapmıştım. Buradan onu paylaşayım istedim. Ben şu an yoldayım ama tekrar baktım ki yorum gelmiş bana o videoma. Emine kızlarıma o tencereleri alacağım. E, marketin ismini, adresini verir misin diye. Ben de buradan küçük bir video yapmak istedim. Bir de arkadaşlar orada battaniyeler var, halı vardı. Halı değil de şu yumuşak makinede yıkanabilen kilim, yolluk, aynen kilimler var.
Yolluk var.
Yani güzel tencere, tava, çaydanlık, öyle şeyler de var. Ev, ev süsleri görmedim ama bardak, e, borcamlar, kasap bölümü var. Ben oradan kıyma aldım. Kıyma da güzeldi. Bir deneyeyim dedim. İlk defa kıyma aldım ve şey yaptım. İzmir köfte yaptım. Cidden kıyması güzel. E, fiyat olarak da sekiz doksan dokuz euroydu. Güzel yani. Yani kasap kıymasını aratmıyor. Tabii orası da kasap ama biliyorsunuz ben kasaptan alıyordum kıymayı. Oradayken bir deneyeyim dedim. Ama iyiydi. Öyle yani. Başka ne diyeyim? Biz şimdi farklı bir yere gidiyoruz.
Ta Hamburg'dayız zaten, hiçbir yere gittiğimiz yok.
Biraz. Evet evet şu an hala Hamburg'dayız da. Hatta farkındaysanız Navi'yi açtık. Ayarladık. Yanımızda Ömer var, eşim var. Onunla öyle e, bir şey için gidiyoruz. İnşallah orayı da video yapacağım arkadaşlar. İnşallah. Çünkü yeni şehir biliyor musunuz? Hamburg dışına çıkacağız.
Başka bir şehir, yeni değil, başka bir şehre git.
Başka bir şehir, evet, yeni şehir değil, o yanlış oldu. Başka bir şehire geçiyoruz. Şehirden şehire.
Aynen.
Vallahi arkadaşlar öyle bir şey ki orayı beğenirsem oraya taşınır mıyız İbo? Taşınmayız. <laughs> Çünkü biz hep yerimizi seviyoruz değil mi?
Aynen.
İbo bir de burada Hamburg'da doğup büyüdüğü için çocukluğu, gençliği, yani her şeyi burada geçti. Ömer'e soralım. Ömer sen <laughs> tercih ister misin farklı bir şehir? Tercih etmezsin değil mi?
Yok.
Şey derler ya, Hamburg meine Perle. Değil mi?
Aynen.
<laughs>
Oraya gittin mi hepsi bütün ortamı yenikten kurman lazım.
Tabii ki, tabii ki. Çevreyi bilmiyorsun, çevre bulmak, toparlamak, onların sana alışması, bizim onlara alışmamız. Burayı her yeri ayağımız, elimiz, ayağımız gibi biliyoruz arkadaşlar. Hani elinizle bir yere bir şeyi koyarsınız ya, bulursunuz. Bizim için burası öyle yani. Attığımızı elimiz gibi buluyoruz. Güzel. Hamburg güzel. Ben de Hamburg'dan dışarı çıktım. Bir tek Lübeck'e gitmiş. Lübeck'ti değil mi bu hani arkadaşım?
Valla ben çok yere gittik. Lübeck'e gittik, Ha- Kiel'e gittin, Hannover'e gittin, Bremen'e gittin.
Ya ya. Lübeck'e gitmiştim. Arkadaşım nakil almıştı. Buradan selamlar, sevgiler kendisine. Beni takip ediyor. Nakil almıştı ve Lübeck'teydi. Oraya ziyarete gitmiştim onu. Ee, öyle çeşitli yerlere gittik yani. Bir, bir arada Berlin'e gidecektik arkadaşlar. Maceraları konuşuyoruz şu an. Sırf döner yemeye. Ama yarı yoldan geri dönmüştük. Bayağı bir yüz kilometre gitmiştik değil mi bu? yüz.
Gittik ama kaç ne kadar gittim? Gittik ya.
Evet evet bayağı gitmiştik ama maksat macera yaşamak değil mi? Geri dönmüştük. Şurada bak itfaiye var. Yangın mı var acaba?
Ondan yok.
Tam yanından geçeceğiz şimdi. Havamız da bugün kapalı. Yağmurlu gibi.
Allah.
Hmm. Hmm, orası bayağı şey kalabalık. Bir sorun var ama ne? Aa, ambulans falan da vardı. Allah yardımcıları olsun.
Allah'ım de.
Her ne varsa.
Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar, başka ne diyeyim? Başka denilecek bir şey yok. Ben de burada videomu kapatayım. İnşallah yeni bir videoya başlangıç yapayım. Yorumlarınız için, destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, beğeni bırakmayı unutmayalım. Yorum yazalım. Sayfamız ve yeni videolar için bildirimlerden hemen haber almak için abone tuşuna basıp üçüncü zili tıklıyoruz. Üçüncü zilde, zilde tümü yazıyor. Oraya tıkladıktan sonra bütün attığım videolardan haberdar olursunuz inşallah.
Göremiyorum hiçbir şey. Öyle yani arkadaşlar. Hepsi ücretsizdir. Onu da söyleyeyim. Bugün bisiklet yarışı da mı var İbo? Rola.
Bisikletleri mi görüyorsun sen?
Evet, iki tane gitti. Bir de rolalar var.
He.
Rola değil, neydi onun ismi ya?
E-scooter.
Scooter. Ha. Türkiye'de scooter diyorlarmış onlara.
Burada da diyorlar.
Gençlik. Şuradaki yazıyı çekiyorlar. Ne yazıyorsa. Neyse arkadaşlar.
Bunlar gençlik mi şimdi? Yemişim gençliklerini.
<laughs> Gençliklerini yemişsin, doğru. Neyse arkadaşlar.
Adam sana sokulmak yani.
Gel.
Küpeliler, bilmem neler, boyalılar. Ondan sonra yarın bugün vatanı bunlara biz vatanı.
Fester Blitzer in fünfhundert Metern.
Askerlik yapacaklar ha.
Yaparlar yaparlar. Daha büyüyecek onlar amcası.
Hmm.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.